Evet, e, ısının madde üzerindeki etkilerinden bir tanesi de genleşme olayıdır. Peki genleşme olayı nedir? Genleşme olayının tanımını şöyle yazdım. Sıcaklığı değişen maddelerde madde molekülleri ya da madde molekül ya da atomları arasındaki uzaklığın değişmesine genleşme olayı diyoruz. Burada aslında bir olabilecek bir kavram yanılgısını ortadan kaldırmak istedim. Madde moleküllerinin bir maddeyi oluştururken işte ya aralarında çeşitli bağlarla bağlıdır. Bu bağların miktarı, sayısı değişebiliyor. Genleşme ile birlikte aslında değişen şey atomların kendileri değil, nedir peki? Aradaki bu bağların durumudur. Sıcaklığın artmasıyla birlikte moleküller birbirinden biraz daha uzaklaşmakta, sıcaklığın azalmasıyla birlikte biraz daha yaklaşmaktadır. Böylelikle aslında birbirinden uzaklaşmasıyla birlikte madde biraz daha hacimsel olarak büyümektedir. Ee, bağların durumu sıcaklığın azalmasıyla birlikte de moleküller birbirine biraz daha yaklaştığı için buna da büzülme olayı olarak söylüyoruz. Genleşme, genleşme maddenin üç halinde de geçerlidir. Katılarda da genleşme geçerlidir, sıvılarda da geçerlidir, gazlarda da geçerlidir. Maddelerin genleşmesi katı sıvı her halinde de geçerlidir. E, hatta ve hatta genleşmeyi ifade edecek olursak aynı sıcaklık değişiminde gazların genleşmesinin daha fazla, sıvıların genleşmesinin ona göre daha az ama katılardan daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bunun bir nedeni olarak da aslında benim yukarıda çizdiğim şey olarak düşünebiliriz. Az önce ifade etmeye çalıştığım gibi katılarda mesela daha çok fazla sayıda bağ söz konusudur. O yüzden daha az genleşirken sıvılarda daha e, azdır katılara göre ama gazlara göre gazların arasında tamamen yok gibidir. Böylelikle ne olmuştur? Gazlar birbirinden bağımsız olduğu için madde molekülleri birbirinden çok daha kolay bir şekilde uzaklaşmaktadır sıcaklık değişimiyle birlikte, ki sıcaklığın da maddenin kinetik enerjisini arttırmak olduğunu ya da değiştirmek olduğunu söylemiştik. Peki şunu da tekrar söyleyelim. Hacimsel değişimdir genleşme. Hacimsel değişimdir. Yani burada değişen şey kütle değildir. Maddenin kütlesini burada değişim olarak almıyoruz. Kütle değişimi, kütle değişimi yoktur diyoruz. Kütle değişimi yoktur diyoruz.
Evet, maddenin toplam enerjisi değişebilir. Bunu Einstein'ın görelilik ve işte E eşittir mc kare gibi kuantumu işin içine katıp toplam enerji arttığı için gibi ifadelere girmeye gerek yok. Nedir? Kütle değişimi yoktur diyoruz. Sıcaklığın artması ya da azalması kütleyi değiştirmez. Ee, biz şuradaki söylediğimiz şeyi biraz daha alt basamaklara indirip detaylandıracağız. Katılardaki genleşmeyi, sıvılardaki genleşmeyi ve gazlardaki genleşmeden bahsedeceğiz. Katılardaki genleşme, örneğin boyca genleşmeden bahsedebiliriz. Boyca genleşme diyebiliriz. Boyca genleşme. Ee, peki boyca genleşme dediğimiz nedir? Örneğin bir katının ilk boyundan bahsedelim. Şöyle bir ilk boyu olsun. Sıcaklığın artması ya da sıcaklığın azalmasıyla bu boyda bir değişim olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu değişim miktarına biz delta L diyecek olursak bu delta L mesela ilk boya bağlıdır. Neden? Çünkü bir metre boyundaki bir demir parçası iki metre boyundaki bir demir parçası karşılaştırılacak olursa aynı sıcaklık değişiminde tabii ki iki metredeki daha çok genleşecektir. Ayrıca genleşme katsayısı yani maddenin cinsi de önemlidir. Madde cinsi de önemlidir. Ee, ve e, diğer bir değer ise sıcaklık değişimi dediğimiz değer de önemlidir diyoruz genleşmede. Burada şunu söyleyebiliriz. Ee, sıcaklık değişimi ile ilgili durumlarda eğer sıcaklık değişimi söz konusuysa boydaki değişme miktarının kalınlığa bağlı olmadığını, kalınlık önemli değildir. Tekrar söylüyorum, eğer sıcaklık değişimi temelli konuşuyorsak maddenin kalınlığı, kalınlık önemli değildir diyoruz. Kalınlık önemli değildir. Nedenini tekrar söylüyorum. Sıcaklığın tanımında gizli. Sıcaklık dediğimiz nedir? Madde moleküllerinin her birinin enerjisini ifade edeceği için o yüzden kalınlığı burada önemsemiyoruz diyoruz. Şimdi bu boyca genleşmede boyca genleşme katsayısı büyük olan maddeler genleşirken daha fazla genleşir e, ve e, büzülürken de daha fazla büzülür diyoruz. Yani iki farklı madde, iki farklı madde yan yana olduğunda, yan yana olduğunda bu iki farklı maddenin, bu iki farklı maddenin örneğin boyları eşitse bu iki maddenin sıcaklığı azaltıldığı zaman, sıcaklık azaltıldığında, sıcaklık Azaltıldığında örneğin X maddesinin genleşme katsayısı Y'ninkinden daha büyükse X maddesi bu kadar kısalırken biz buna X maddesi diyelim. Y maddesi ancak bu kadar kısalacaktır diyoruz. Tam tersi de geçerlidir. Ben bunları ben bunları genleşme katsayısı büyük olanı dev adam gibi düşünüyorum. Bir tane dev adam düşünün. Bir tane de işte karınca adam gibi düşünün. Genleşme katsayısı büyük olan nedir? İleri giderken de geri giderken de dev dev adımlarla gidecektir. Ama genleşme katsayısı küçük olansa ileri ya da geri giderken de, yani uzarken ya da kısalırken küçük küçük adımlarla gidecektir. O yüzden genleşme katsayısı küçük olan madde daha az genleşecektir, eğer aynı boyda ve aynı sıcaklık değişiminden bahsediyorsam. Şimdi bunu niye vurguladım? Çünkü günümüzdeki birçok e, elektrikli ev aletlerinde termostat özelliği, termostat özelliği, termostat özelliği bu genleşme olayına ve hatta ve hatta daha önceki dersimde anlattığım metal termometre kavramı yine bu söylediğim şeye bağlıdır. Nedir buradaki olay? Metal çifti dediğimiz iki tane metali birbirine lehimlediğiniz zaman, birbirine birleştirdiğiniz zaman az önceki X ve Y maddelerimiz olsun. Örneğin bunların sıcaklığını arttırdığınız zaman X dev adamdı, daha çok uzarken Y ona göre daha az uzayacaktı. Ama bunlar birbirlerine lehimlendiği için birbirlerini bırakmayacaklarından dolayı ne olacak? X daha çok uzarken bunlar birbirini bırakmayacağı için X böyle bir eğrisel bir şeye dönüşecek. Biliyorsunuz ki, biliyorsunuz ki böyle bir durumda bakın ön uçları birbirini bırakmadı. Ancak X, Y'ye göre dış kulvar olduğu için daha çok bu nedir? Sıcaklık arttığında, sıcaklık arttığında söyleyebiliriz. Sıcaklık azaldığında da tam tersi bir şey olacak. X daha çok kısalırken Y ona göre daha az kısalacak ve X ve Y bu sefer azalırken de bu şekilde bir e, şekil alacaktır. Peki bunun termostatla ilgili özelliği nedir? Ki genleşme olayı daha çok iletkenlerde meydana geldiğini de söylemek lazım. Şimdi bunu bir düşünsene, bir düşünsenize bir klimanız ya da işte buzdolabı gibi bir sisteminiz var ya da işte mesela kettle var, çaycınız var. Bunlarda belli bir sıcaklık ayarı vardır. Bu sıcaklık ayarına geldiğinde sistem çalışmakta ya da sıcaklık ayarının üstüne çıktığında da sistem otomatikman kendini kapatmaktadır. Aslında buradaki anahtarlama sistemine işte metallerin genleşmesi ve metal çifti kavramıyla olmaktadır diyoruz. E, dedik ya katılardaki genleşme, diğer bir genleşme ise yüzeyce genleşmedir. Yüzeyce genleşme. E, Yüzeyce genleşme bir katı levha, örneğin bu bir dikdörtgen levha ya da bir daire şekli de olabilir. Bu levhanın sıcaklığı arttırıldığında, levhanın sıcaklığı arttırıldığında merkezden dışa doğru bir genleşme gösterecek. Merkezden dışarı doğru bir genleşme gösterecek ve yüzey alanı büyüyecektir. Yüzey alanı büyüyecektir. Tam tersi olursa da, tam tersi olursa da dıştan merkeze doğru bir büzülme olayından bahsediyoruz ve bu şekilde maddemiz daha küçük bir duruma gelecektir. Şimdi bunu e, günümüzde artık akıllı telefonlar falan e, çok böyle hemen hemen hepimizin elinde fotoğrafik değişim dediğimiz değişimle ifade edebiliriz. Fotoğrafik değişim dediğimiz değişim. Bunu bizim bir kısım e, böyle üniversitelerde okutu, okutulan kitaplarda bile geçerli olan bir kavramdır bu. Nedir fotoğrafik değişim? Bir maddenin, bir maddenin genleşmesi sırasında, yüzeyce genleşmesi sırasında diyelim örneğin sıcaklığı arttı. O işte akıllı telefonun ekranda bir resmi büyütmek, fotoğrafı büyütmek için kullanırken yaptığımız hareket gibi neler büyüyecektir? Aslında her şey büyüyecektir. Yani yazılar büyür, boşluklar büyür, şekiller büyür. Ama şunu unutmamak lazım. Her şey büyürken orantılı büyürler. Orantılı büyürler. Yani düşünsenize şöyle bir üçgen. Şöyle bir üçgende biz buna üç, dört, beş üçgeni alıştığımız için elli üç, otuz yedi falan diyelim. Şuraya da doksan diyelim. Her şey orantılı büyüyecektir. Yani şuna işte örneğin üç dersek, buna örneğin dört dersek, buna da örneğin beş dersek. Şimdi bu fotoğrafik değişimde şöyle bir şey olacaktır. Tabii ki bu söylediğim teorik bir olaydır. Bir kenarın iki katına çıkması aslında teorik bir olay. Bir uzunluğun tamamen iki katına çıkması çok böyle hemen hemen imkansız gibi bir şey. Düşünsenize e, fotoğrafı büyüttüğümüzde her şey iki katına çıkarken yani şurası altı, sekiz, on olacak ama açılar yine otuz yedi, elli üç, doksan olarak devam edecek. Yani şöyle saçma bir düşünce zaten hiçbirimizde uyanmıyor. Düşünsenize doksan derece her şey iki katına çıktı. O zaman yüz seksen derece ki böyle bir şey mümkün değil. Açılar değişmez diyoruz fotoğrafik değişimde. Peki küçülürken de her şey orantılı küçülür. Her şey orantılı küçülürken işte oran işte kenar kenar bağıntısına göre yine açı değişmeyecektir diyoruz. Yüzeyce genleşmede kullanılan en önemli kavramımız budur. Peki nelere bağlıdır yüzeyce genleşme? Biz bu Delta A diyelim. A yüzey alanındaki değişme, A sıfır dediğimiz ilk yüzey alanına, e, genleşme katsayısına, yüzeyce genleşme katsayısına, genleşme katsayısına, maddenin cinsine yani dolayısıyla bir de sıcaklıktaki değişime bağlıdır diyoruz. Evet, bir de ayrıca şunu söylemek lazım. Örneğin maddenin içerisinde maddenin içerisinde boşluk varsa, ki zaten o fotoğrafik değişimde söylediğimiz olay burada da geçerlidir. Madde büyürken içindeki boşluk da büyüyecektir. Yoksa böyle hamuru döverek işte genişlettiğimiz gibi içerideki boşluk küçülmeyecektir. Çünkü temel felsefe genleşirken merkezden dışarıya, büzülürken de dışarıdan merkeze doğru bir hareket söz konusudur diyoruz. Üçüncü durum e, hacimce genleşme. En başta da söylemiştim. Hacimce genleşme aslında bütün maddeler bütün maddeler hacimce genleşir. Hacimce genleşir. Katılarda hacimce genleşme söz konusudur. Örneğin bir küre şekli düşünün. Bu küre şekli e, ne olacaktır? Sıcaklığın artmasıyla birlikte bir hacimce genleşme gösterecektir diyoruz. Bunun nelere bağlı olduğunu hacmi delta V ile ifade edersek daha önce söylediklerimiz her şey burada da geçerlidir. Nelerdir bunlar? İşte ilk hacme bağlıdır, maddenin cinsine bağlıdır ve sıcaklık değişimine yani delta T'ye bağlıdır şeklinde söyleyebiliriz hacimce genleşme. Katılardaki genleşmeyi, katılardaki genleşmeyi bu şekilde bu şekilde söyledikten sonra biraz da sıvılardaki genleşmeden bahsedelim. Sıvılardaki sıvılardaki genleşme. Sıvılardaki genleşme e, şey değildir. Hani mesela e, sıvılarda boyca ya da yüzeyce genleşme diye bir şeyden bahsetmeyiz. Nedir? Sıvılar hacimce genleşir. Hacimce genleşir. E, bu hacimce genleşme dediğimiz olayda e, örneğin işte sıvı genleşirken e, sıfır ile artı dört e, arası dahil olmak üzere e, su örneğini, su özelini bir kenara koyacak olursak, diyelim mesela madde genleştiğinde hacmi buraya geldiğinde ne olacaktır? Ayrıca ayrıca D eşittir M bölü V'de öz kütlenin sabit kalmadığını, yani sıcaklığı değişen bir maddenin öz kütlesi sabit kalmaz. Örneğin hacmi artıyorsa o zaman ne olacaktır? Maddenin öz kütlesi azalacaktır. Bunu da ayrıca söylemek lazım. Peki bu karaladığım kısım, yani delta V dediğimiz hacimce, hacimdeki bu değişim miktarı tabii ki ilk hacme, sıvının cinsine, E, sıvı cinsi önemli e, ve delta T sıcaklık farkı önemlidir diyoruz hacimce genleşmede. E, bu sıvılarda yükselme miktarı söz konusu olduğu zaman da sıvının yükseleceği kısımdaki, örneğin şöyle bir kap olsun, sıvının yükseleceği kısımdaki S dediğimiz şurası hacmi olsun. H dediğimiz değer o delta V oranına bağlı olduğu gibi ayrıca örneğin burası boş, burası boş, burada yükselecek. O zaman biz buraya S yüzey alanı ya da A yüzey alanı diyelim. Buraya S yazdığım için artık S yazayım. S yüzey alanıyla da ilgilidir şeklinde söylüyoruz. Gazlardaki genleşmeyi söyleyecek olursak, gazlardaki genleşmeyi söyleyecek olursak, gazlarda genleşme, evet, gazlarda genleşme, gazlarda genleşme e, en fazladır ve e, gazlardaki genleşme maddenin cinsi önemli değildir. Madde cinsi önemli değildir. E, önemli değildir. Bütün gazlar, bütün gazlar aynı sıcaklık değişiminde aynı şartlar altında e, aynı miktarda genleşirler diyoruz. O yüzden mesela baştan beri işte katılarda genleşmeden bahsederken maddenin cinsini söyledik. E, sıvılardan bahsederken maddenin cinsini söyledik ama gazlarda oksijen gazı, hidrojen gazı ya da işte azot gazı e, ne olursa olsun burada maddenin cinsinin önemli olmadığını, aynı miktarda genleştiğini, hatta genleşme katsayısını bir bölü iki yüz yetmiş üç gibi bir değerle de ifade ediyoruz ki biz bu değerin ne anlama geldiğini biliyoruz. Fakat bu da bizim için çok da önemli değildir. Ee, dediğim gibi genleşme böyle bir e, durumdur. Peki bu arada konumuzun son şeylerinden bir tanesi, son e, anlatacağım şeylerden bir tanesi ısı aktarımı nasıl olur? Isı aktarımı nasıl olur? Ee, kısaca biraz da ondan bahsedeyim. Isı aktarımı. Isı aktarımı için üç farklı şeyden bahsediyoruz. Bir, iletim yoluyla, iletim yoluyla ısı aktarımından bahsediyoruz. E, iletim özellikle katılardaki bir olaydır. Çünkü katılarda madde molekülleri yer değiştirme hareketi yapmaz. Ama yer değiştirme hareketi yapmadığı halde bir katının bir ucundan, iletken bir katıyı bir ucundan ısıttığınız zaman e, buradaki titreşim, sıcaklık etkisi artınca o buna enerjiyi, o da öbürüne enerjiyi, o da öbürüne enerjiyi, yani sıraya dizilmiş de birbirlerine bir şeyi aktaran, yerini değiştirmeden aktaran e, Sistem gibi, insanlar gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde ısı bu uçtan bu uca gelmesine aktarım yoluyla, şey iletim yoluyla ısı aktarımı diyoruz. Peki bu iletim yolunda neler önemlidir? Neler önemlidir? Mesela madde cinsi önemlidir. Madde cinsi önemli. Ee, diğeri sıcak ortamla soğuk ortam arasındaki uzaklık önemli. Ee, ve e, diğeri de ısının aktığı yerdeki kesit alanı da önemli. Yani ısının hareket etmeye çalıştığı kesit alanı da önemlidir. E, kesit alanı ısı aktarımı daha bir kolaylaştırırken mesafenin artması ise ısı aktarım hızını azaltmaktadır diyoruz. Diğer bir başlığımız ise e, konveksiyon yoluyla e, ısının aktarımı. Konveksiyon dediğimiz ise konveksiyon dediğimiz ise e, özellikle sıvı ve gazlardaki geçerli bir durumdur. Sıvı ve gazlarda geçerlidir. E, nasıl olmaktadır? E, sıvı ve gazların şurada anlattığım olay aslında denk geldi, güzel oldu. E, sıvının sıcaklığı artınca ya da gazın sıcaklığı artınca aynı ortam içerisinde yoğunluğu daha az olduğu için konveksiyonda unutmamak lazım. Öz kütlesi küçük olan yukarı hareket edecek. O yüzden konveksiyondaki olay daha çok yukarı yönlü bir durumdan bahsediyoruz. Yani ısı ısının hareketi yukarı doğru olacaktır. Çünkü sıcaklığı artan madde yukarı doğru hareket ederek ısının yukarı doğru yayılmasını sağlamaktadır. Hem sıvılarda hem gazlarda. İşte e, eskiden sobalarımız vardı. Bacalar falan tüttüğünde o duman yükselirdi. Ancak şehrin belli bir yüksekliğine geldikten sonra e, ayrılmazdı. Bunun da nedeni işte yoğunluğun onu e, yoğunluğuna eşit bir noktaya hareket ettirmesiyle ilgili olarak söylüyorduk. Ve üçüncüsü ışıma yoluyla ısının yayılması. Işıma radyasyon olarak da söylüyoruz. Havasız ortamda da ışın, e, ısının fotonlarla fotonlarla yayılması olayına, enerji paketçikleriyle yayılması olayına söylüyoruz. Bu güneşten gelen enerjiye örnek olabilir. Tekrar söylüyorum, havasız ortamda bile geçerlidir bu ışıma olayı. Ama maddesel ortamda, örneğin hava ortamında ışıma olmaz mı? Elbette olur. O da ayrı bir durum. Ee, sadece güneş mi? Hayır. Sıcak her cisim ışıma yapar. E, diyelim mesela yanan ateş çevresini ışıma yoluyla da aslında ısıtabilir. Ya da işte sıcak bir cisim ya da bir insan e, bile e, ışımalar yapar. E, bu şekilde söyleyebiliriz. Evet, e, ısının aktarımını da bu şekilde kısaca anlattığıma göre ısı sıcaklıkla ilgili e, anlatacaklarım bu kadar. Size şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, ısının yalıtımı, iletimi ile ilgili bu konudaki çalışmayı da biraz da size bırakıyorum. Ee, sonraki dersimde size ısı, sıcaklık, genleşme ile ilgili sorular çözeceğim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.